Annemler geldi. Her şey yolunda. Yolculuk biraz sarsmış ama durumu iyi.
Büyük geçmiş olsun. Hoş geldi, safa geldi.
Selam söyle.
Bak ablamın da selam var. En kısa zamanda ziyaretinize geleceğiz. Hadi tamam. Hayırlı akşamlar.
E hadi bakalım. Senin de gözün aydın Hakkı ağa.
Benim gözümle ne alakası var abla? E Gülnaz'ın anası, biz insaniyet namına.
Ee ama yeter Hakkı, uzattın.
Vallahi özlemişim. Yeter Hakkı demeni bile özlemişim ha.
İyi anladık, sırnaşma.
Dayanamadım, öpeceğim.
Hakkı!
Öpeceğim, öpeceğim.
Hakkı!
İçimden geldi ablam. Oh! Oh!
Hakkı.
Yok.
Hakkı.
Yok.
Oğlum ama bak, ama bak daha lafımı duymadın.
Yok. O lafın sonunu ben bileyim.
Bak, diyorum ki, Gülnaz'ın anasına geçmiş olsuna gideceğiz ya.
Ee?
Hani diyorum gitmişken şu kız da istesek. Bir taşla iki kuş.
Bak kuşa bak kuşa.
Hakkı!
Abla, ben gelmesem.
Yahu saçmalama. Daha ne kadar bekleteceksin bu kızı?
Ya niye kızıyorsun abla?
Ya kızarım oğlum.
Ya ben Gülnaz'ı istemeyin demeyeyim ki.
E peki ne diyorsun?
İsteyin. Hatta verirlerse hadi hemen gidin alın gelin. Bak buraya geçer.
Bana bak.
Abla, gözünü seveyim dur Allah aşkına. Hadi. Bir dinle.
Söyle peki.
Ben şimdi aga değil miyim? Akıl var, nizam var. Aga adam kız istemeye gider mi? Ha giderse nerede kaldı agalının hükmü? Madem ağayım.
Az sonra ablasından dayak yiyecek bir ağa.
O Gülnaz tıpış tıpış kendi gelecek ki buraya. Ben de aga olduğumu anlayacağım.
Başlarım senin ağalığından. Kebapçıdan kebap mı ısmarlıyorsun?
Tamam abla kızma kızma. Ya bir fikir. Hadi tutarsa.
Buyurun.
İyi akşamlar efendim.
Ah, oh, oh, ah benim güzel kızım, seni Allah gönderdi.
Allah.
Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler.
Hakkı da sabırsızlıkla seni bekliyordu. Gel, geç.
Hava serinledi.
Sağ ol.
Burç'tan haber var mı?
Ankara'ya varmış. Geceyi orada geçirecek. Onu nasıl buldun?
Sağlam bir genç, akıllı. En azından senden akıllı.
Murat abi.
Söyle.
Seni çok uğraştırdım değil mi?
Ee, abilik zor zanaat. Bazen uğraşmak gerekir.
Bazen diyorum ki keşke senin gibi bir abim olsaydı. Yani ta en başından.
Yanlış bir şey mi dedim?
Hayır. Keşke benim de senin gibi küçük bir kardeşim olsaydı. Ta en başından beri.
Yok muydu? Yani hiç mi olmadı?
Sonunda oldu Merveciğim. Sonunda oldu.
Sana baktıkça ne görüyorum biliyor musun? Ya hep bir şeylerin arasında kalan bir adam. İki aşiret arasında. Babanla annem arasında. Annemle benim aramda. Ya sen olmasan ne yapardın Murat abi? Ya bütün bu insanlar ne yapardı?
Bunu hiç düşünmedim. Ben hep kendime şunu sordum. O insanlar olmasa ben ne yapardım?
Cevabı buldun mu?
Buldum. Hadi daha fazla üşüme.
Bırakın be, ya bırakın sana. Ya kolum acıyor, bırakın diyorum. Ya ne yaptım be, bırakın.
Seni hiç unutmayacağım Süloş.
Sen adam olmayacaksın Süloş. Götürün atını hücreye.
Ya bir durun, komplo bu. Hayır ya, komplo.
Sağ ol müdür. Sana borçlandık.
Vazifemiz Beyto. Sen asıl Hakkı Boyatlı'ya borçlandın.
Ne dedin sen?
Hakkı Boyat. Yat kalk ona dua et.
Nasıl yani?
Bu dünyada en kötü şey nedir biliyor musun Cemo?
Hı.
Hapiste gün sayarken ölmek. Sevdiğim bir kokuyu hayal ederken ölmek. Bir çiçek, bir tas çorba, bir kadın. Hiç fark etmez.
Kıvranırsan, kalırsan ağzından burnundan kan gelir.
Bunlar Beyto için mi söylüyorsun amca?
Yo, genelde Beyto bir hayvan. Ne gün saymayı bilir ne koku almayı.
E ya o çıkmazsa içeriden amca? Tut ki ağır hüküm yedi. Yaptıklarının hesabını sormak için ömür boyu bekleyeceğiz mi?
Beklemeyeceğiz.
E ya ne yapacağız?
Kaçırtacağım onu. Kaçırtacağım. Dışarıda ellerimle geberteceğim. Ama içeride olmaz Cemo. Mahpusta olmaz.
O herif kim ha? Ulan o herif kim oluyor? Ulan o Hakkı denen haddine mi benim hayatımı bağışlamak? Ulan sokağın ortasında köpek gibi vurdurttuğum adam mı benim hayatımı bağışlayacak? Buradayım ulan! Var mı lan beni öldürecek? Kim o?
Aman ağam!
Ulan sen mi öldüreceksin beni? Yoksa sen mi?
Hayır ağam, haşa ağam.
Yok mu lan öldürecek beni? Ulan kim öldürecek beni söylesenize! Ulan Hakkı'dan mı tırsınız söylesenize lan!
Ağam.
Ulan buradayım işte!
Sakin ol ağam, kalkma kafana.
Ulan nasıl sakin olayım?
Beyto yeter, sakinleş. Çeşmeş bir kahve yap ağama.
Emrin olur ağam.
Arkadaşlar lütfen işimizi engellemeyin. Müsaade edin. Müsaade edin arkadaşlar.
Beni iyi çekin ha.
Lütfen müsaade edin. Müsaade edin.
Sonra külahları değişiriz.
Müsaade edin arkadaşlar.
Allah öldürmeyince öldürmüyor, öyle değil mi?
Siz mi vurdurdunuz? Sadece buna cevap verin. Evet veya hayır diyebilirsiniz. Lütfen.
Jandarmaya verdiğiniz ifadeye göre sizi vuran kişi olarak sanık İlyas Acar'ın cesedini teşhis etmişsiniz. Doğru mu?
Doğrudur hakim bey.
Aynı ifadede sanıkla daha önceden hiçbir tanışıklığınız olmadığı yazılı.
Bu da doğru. Jandarmadaki ifademi aynen kabul ediyorum.
Peki buyurun oturun. Sanık Beytullah Kerimoğlu.
Buyurun hakim bey.
Allah'ım bu ne azap. Herif tükürük mesafesinde ben onu öldüremiyorum.
Evet, mahiyetinizde çalışan adamlardan birinin verdiği ifadeye bakılırsa sanık İlyas Acar'la Hakkı Boyatlı vurulmadan önce görüşmüşsünüz.
Evet efendim, görüştüm.
Susun, susun lütfen.
Bu görüşmenin konusu neydi?
Söz konusu kişi benden iş istedi. Gözüm tutmadığı için yolladım kendisini. Mesele bundan ibaret.
Yalan söylüyor hakim bey, yalan!
Susun dedim.
Söyledikleri hepten yalan. Kardeşimi vurması için İlyas'ı o tuttu. Sonra konuşmasın diye öldürttü. Bu adam mahkemeyi uyutuyor.
Tamam.
Eğer hemen susmazsanız hakkınızda işlem yaparım.
Zeyno Ana. Zeyno Ana yapma, tamam hadi gel.
Abla gözünü seveyim otur şuraya.
Gel otur.
Geç.
Ne diyeceksiniz bu iddialara?
Sayın Yargıç, izninizle.
Buyurun.
Savcılık makamının delil diye yüce mahkemenize sunduğu ifadelerin tamamı müdahil tarafın beyanlarıdır. Tek yanlı bu beyanlarla müvekkilimin suçlanması adaletin tecellisine hizmet edemez. Kaldı ki yaptığımız tahkikat sonucunda ölü olarak bulunan İlyas Acar'ı Hakkı Boyatlı'yı vurması için kiralayan müvekkilim değil bir başkasıdır.
Ya ne saçmalıyor bu ya?
Bunlar düpedüz oyun oynuyorlar.
Susun, susun dedim. Kimmiş o başkası avukat bey? Neden şimdiye kadar çıkmamış ortaya?
Kendisi nedamet getirmiş durumda. Emir buyurduğunuz takdirde huzurunuzda ifade vermeye hazır.
Allah Allah, kim bu adam? Şu an nerede?
Benim hakim bey. Hakkı Boyatlı'yı ben vurdurttum efendim.
Yalancı!
Sessizlik.
Allah cezanı versin.
Mahkemeyle oyun oynanıyor. Yalan!
Yalan söylüyor.
Yalancı! Katil! Aşağılık!
Salonda kesin sükunet istiyorum. Sesini çıkaranı mahkemenin huzurunu bozmaktan dava ederim. Anlaşıldı mı? Sanık Şevket Göker. Anlat bakalım.
Arz ettiğim gibi hakim bey. Hakkı Boyatlı'yı ben vurdurttum. Bu iş için İlyas Acar'la anlaştım.
Peki İlyas Acar'ın öldürülmesi?
Paniğe kapıldım hakim bey. Beni ele vermesinden korkup onu da öldürdüm. Pişmanım. Hakkı Boyatlı fıstık işine girince müşterilerim elimden gitti. İflas ettim. Ona husumet besledim.
Yalan söylüyor hakim bey. Vallahi bu adam ne görmüşem ne ismini duymuşam.
Lütfen oturun.
Sayın Yargıç, söz istiyorum efendim.
Buyurun.
Affınıza sığınarak belirtmek istiyorum ki bunca yıllık ceza avukatıyım, ben böyle dava görmedim. Karşı taraf suçu üstünden atmak için düzmece sanıklar icat ederek adaleti yanıltmaktadır.
Lütfen buna müsamaha buyurmayınız. Sayın Şevket Göker'le ilgili iddiaların araştırılmasını talep ediyorum efendim.
Teşekkür ederim. Buyurun. Yaz kızım. Karar. Sanık Beytullah Kerimoğlu'nun mezkür davadan tutukluluk halinin devamına, sanık Şevket Göker'in tutuklanmasına, duruşmada ileri sürülen iddiaların araştırılması ve başkaca tanıkların dinlenmesi için mahkemenin...
Efer beni gurbetiye beke.